Hayatımda yaşadığım en ilginç şeylerden bir tanesini yaşadım. Adam, çalışan bir tane adam var, tamam mı? Selamünaleyküm, aleyküm selam, önden alan mı? Tövbe yarabbim. Abi şu adlarınızı değiştirin ya. Bu ne biçim isimler ya?
Senin derinlerinde bir yerde buldum sımsıkı sarılacak, karışacak köklerimiz. Görmek, beraber olmak seninle çok güzel belki ama düşlemek bambaşka.
Tenin almış beyazlığını aydan, saçlarının rengi geceden, bundan geceye sevdam.
Oğlum devam niye etmiyorsun?
Oğlum sen girmiyor musun?
<laughs> Kardeşim ben sen devam edeceğim diye susuyorum, bekliyorum, sen söylemiyorsun Ferit.
Siz kendi aranızda organize olmadınız mı?
Abi yayıncılar arası kavga.
Aynen.
Abi Ferit'le uyumumuz
Olsun abi.
Hepsini okuyalım da. Pampa demiş ki ilik gibisin bugün. <laughs> Adam yavaşladı.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu.
<laughs> Uçmaya çalışırken ben. Oha! Abi bu ne? Siz kafayı mı yediniz? Ne yapmışsınız ya? <laughs> Gerizekalı ne yapıyor ya?
Lan manyak ve lem yulad ve lem yekun lehu.
Ay yuh ya.
Kaldı elimizde.
Cevap verebilecek bir noktaya gelmemiştir. Aslında bilim zaten böyle bir amacı da gütmemektedir. Bilim sadece deneye ya ne açıklıyorsun değil mi? Anlat geç.
<laughs>
Tamam.
Ya ne açıklıyorsun değil mi? Anlat geç işte, ne önemi var ya? <laughs>
Geçiyorum. Bir daha.
Geçiyorum bir daha. <laughs> Kendi kendime konuşurken ben.
Deneyimizde şöyle bir teori vardır.
Bu şey değil mi ya? Türkiye'deki kasıntı erkek itemi.
Ne oldu anne?
Oha ya.
Ne oldu anne?
Bir dakika. <laughs> Ya yerim seni ben. Çok şeker maşallah.
Tabii ki sulandırmazsanız olmaz zaten. Sulanacak.
Ama böyle tabak olmaz ki.
Yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı slowly slowly. Slowly. Aman.
Ay Recep İvedik'in
Abi bu ne ya? Peki Pelin. <laughs> Pelin'in peki.
Niye sövdün ki?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Gayet iyi, en basit duran öyle ama makul bir cevap yani, bilmiyorum. Ama sen diye sormamış olması biraz sıkıntı yani. Keşke sen diye sorsaymış.
Sen önemli değil. Biz uğraşıyoruz böyle önemli şeyler yazıyoruz, çabalıyoruz. O çabalamamış. NDNG ailesine araba almış. <laughs>
Ya erkekler de cidden rekabet ortamına girdikten... Chat bir şey diyeceğim. Daha ne kadar spamlamaya devam edeceksiniz? Ekseyi spamlayın bari. Ekse kalp pompa falan yazın, ne bileyim. Ekse kalp başka bir şey yazın.